Evet, merhabalar. Ee, Şu anda ki diğer konumuz elektrik tesislerinde gerilim düşümü hesapları. Bu konu üç yüz altmış dört beş elli ikide verilmiştir. Yani bölüm beş kısım elli iki standartına verilmiştir. E, tabii teorik olarak nedir? Nasıl hesaplanır? Standartlar bize hangi şartları getiriyor? Nasıl yapmamız gerektiğini, hangi verilere dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Bu konuda bir e, bilgi vermek için e, sizlere bu slaytı hazırladım. Şimdi nedir? Gerilim düşümü hesaplarında e, eş, bir defa akım devremiz var. Her kaynak, iletken ve e, yük. E, bunun e, biz e, ilk önce eşdeğer gerilim şemasını çiziyoruz. Her zaman olduğu gibi. Tabi bu toplam tamamen e, e, eşdeğer şemasıdır. Biz bunu her yerde kullanmıyoruz. Ama genel olarak da e, eşdeğer şema budur. E, kablo iletkenlerin tabi uzunluğa bağlı olarak ohmik ve endüktif değerleri vardır. Yatay ve dikey olarak tabi onların bir de kapasitanları vardır. E, kapasitetler aşağı doğru. E, yük en sonda belli. E, kaynak U bir olarak verilmiştir. E, yine e, tek faz sistemlerde geliş ve gidiş olarak e, örneğin ana iletken, aktif iletken ve nötr iletken olarak alabiliriz. Aynı şekilde. Şimdi hesaplarda tabii ki R ve X değerlerine ihtiyacımız var. Gerilim düşümü hesaplamak için. Buradan yükün yük, yükün akımı tabii ki R ve X'ten geçtiği için burada ne yapıyor? Gerilim düşümü oluşturuyor. Bunları hesaplamamız gerekiyor. Bunun için genel olarak elli ikide şöyle bir şey vardır. Transformatörden itibaren burada tabii ana ba- bağlantı kutusu, ya bağlantı kutusu sayaç geliyor. Dağıtım panosu geliyor. Aşağı kadar son devre. Sayaç da olmayabilir ama genelde bu hat üzerinde gerilim düşümleri standartlarda verilmiştir. E, tabii Türkiye'deki gerilim düşümü daha başkadır. Yani daha da yüzdesi, yüzdeliği başkadır. Verilen değer başkadır. Mesela yüzde bir buçuk gibi değer vardır. E, ama hesaplar e, dünyanın neresine giderseniz gidin değişmez. Formüller aynıdır. O açıdan e, ben burada verdiğim formüller örneğin e, tek fazlı sistemlerde iki çarpı L çarpı işletme akımı çarpı kosinüs fi'nin bölü, bölü kappa çarpı S buradaki e, kesittir. E, üç faz sistemlerde şu formülü uygularsınız. E, yine kesit hesabı yapmak isterseniz burada kesit hesabını buradan e, yazabilirsiniz pekala.
Tabi bu değerler elli milimetre kareye göre yapılır. elli milimetre karenin altındaki kesitler için geçerlidir şu formüller. elli milimetre karenin üzerindeki kesitler tabi o zaman reaktansı da almak gerekiyor. Bu sadece ohmik değerlere göre yapılan hesaptır. Evet. Evet, bu yukarıda gördüğümüz formül budur. bir virgül on iki elli santigrat derecedeki ohmik direncin yükselmesidir. Tabi bu bir bölü kappa çarpı S'dir aslında ama bu tabi bunun elli derecedeki katsayıyı da oraya ben yazdım. Buradan çıkarak yüzdelik olarak da şu formülden yüzdeliğini hesaplayabiliriz. Diğer taraftan üç faz sistemlerde, tek faz sistemlerde şu formülü kullanabiliriz. Önemli olan şu formülün devamlı dikkate alınması. R çarpı kosinüs fi artı X çarpı sinüs fi asas empedans değeridir. Yani iletkenin empedans değeridir. Çok önemli. Ortam sıcaklığı ben genelde norm ortalama olarak elli santigrat derece alıyorum. Ona göre hesaplıyorum. Bunu tavsiye ederim. Yani Türkiye'de yapılan tüm hesaplar elli santigrat derecededir. Doğru değildir. O açıdan bunu elli santigrat derece yükseltmek lazım. Oradaki katsayıyı muhakkak dikkate almak gerekiyor. Bu formülün kullanılması gerekiyor. Evet. Ee, yine e, bazı kaynaklarda şu formüller verilmiştir. Bu Türkiye'de bu. Bazı kaynaklarda Türkiye'de yapılan işlem şu işlemlerdir. E, genel olarak e, yapılan işlem budur. Ama e, bunu, bu sadece güç üzerinden yapılan bir hesaptır. E, güç, oradaki e, şimdi gerilim düşümü tabi reaktif ve ohmik dirençlerdeki gerilim düşümü burada dikkate alınmamıştır. Ona dikkat etmek lazım. Yine güç kayıpı hesapları vardır. Gerekli olan yerlerde, büyük güçlerde bunu kontrol edebilirsiniz. Ama bir dairelerde, örneğin binalarda buna gerek yoktur. Örneğin beş yüz kilowattlık bir P V sistemi düşünün. Güneş enerji sistemi. İşte beş yüz metreye ileteceksiniz. Burada beş yüz kilowatt hat içinde ne kadar güç kaybı olur? Bunu buradan hesaplayabilirsiniz aslında. Bu hesaplardan yapılabilir. Ee, aslında zor değildir. Şimdi örneklere geçelim. Aslında önemli olan örneklerdir. Teorisi çok basit ama e, yapılan e, hesaplar sonucunda elde edilen veriler nedir? Burası çok önemli. E, şöyle çok basit, basitten başlayalım. E, yirmi dört voltluk bir kaynak var. E, beş amper burada yükümüz var. yirmi metre de e, iletken uzunluğu. İşte bir buçukluk kablo çekilmiş bakır. E, buradaki gerilim düşümü şu formülden yüzdelik olarak iki çarpı L çarpı I B bölü K çarpı S çarpı U N. U da yirmi dört volttu. Buradan yüzde sıfır virgül dokuz virgül dokuz gibi bir değer çıkıyor.
E, elli santigrat derece olsaydı e, tabii bu değeri bir virgül on iki ile çarpmamız gerekiyordu. O da on bir virgül on bir. Yani gerçek şey bu. Bu değer yanlış olur. Çünkü yirmi santigrat derecede hesap yapılmış oluyor burada. Diğer bir örnek motor var. on altı amperlik iki yüz otuz volt hesaplardan on, yani şöyle şu hesap yüzde dört virgül altmış üç amper bir hesap çıkıyor. elli santigrat derecede beş virgül iki. Şimdi e, şu E denen Türkiye'de bu kullanılıyor genelde. E hiçbir zaman gerilim düşümü değildir. İnanın nereden geldi, nasıl yaptılar? E, yani E bir defa gerilim değil. Tüm hesaplarda E yazılıyor. E, lütfen bunu almayınız. Esas U'dur. Küçük U ile yazılır. Yüzde olduğu için. Efektif değerler büyük değerle yazılır. E, Delta U yüzdelik olduğu için burada e, bu hesap yapılır. Ama bu E'yi kullanmak doğru değil. E, sembol olarak yanlıştır. Anlatmak istediğim size bu. Sonra diğer bir konu, e, Türkiye'de gerilim maalesef e, iki yüz yirmi volt alınıyor ki uzun yıllar önce e, üç yüz seksen, e, e, iki yüz yirmi volt, e, dört yüz ve iki yüz otuz volta çıkarıldı. Yani bunu dikkat etmek lazım, hesaplarda uygulamak lazım. E, o nedenle lütfen iki yüz yirmi değil iki yüz otuz volt yazınız ki bu da doğru değil aslına bakarsanız yanlış. Evet, bir başka örnek üç fazlı alternatif akımda yine transformadan itibaren bir hava hattımız var. dört çarpı elli milimetre kare alüminyum iki yüz metre uzunluğunda. Şurada da yükümüz var yüz amper. İşte kosinüsü sıfır nokta dokuz olsun. Şu formülden, gerçek formül bu. Bu formülden yüzdelik olarak gerilim düşümünü binada hesaplayabiliriz. Yüzde beş virgül seksen beş çıkıyor. Şu noktada bu havai hattın e, gerilim düşümü hesabını bu formüle göre yapıyoruz. Dikkat ederseniz. Bu formüle göre yapıyoruz. Esas doğrusu olan da budur. E, elli santigrat derecede altı virgül dört oluyor. E, kablolarda taşınabilen güç hesabı. Şu formülü lütfen unutmayınız. Gerçek formül bu. Buradan örneğin şöyle bir iletkenimiz var. Binamız var. Kablo verilmiş. Ana hattımız üç çarpı yüz seksen beş bölü doksan beş milimetre kare. Burada R ve X değerleri verilmiştir. Örneğin çekilen güç nedir? Burada çekilen güç veya çekebileceğimiz güç şu formülden i'yi buluyoruz. iki yüz on beş amper. iki yüz on beş amperden de görünen güç burada yüz kırk dokuz kilovolt amper gibi bir değer çıkıyor şurada.
Evet. Başka bir örnek. Yani önemli olan burada yani güç akışı hesaplarında önemlidir bu. Güç akışı hesaplarında özellikle kablo iletkenlerin, transformatörlerin ne kadar yüklendiğini bulmak için bu gibi hesaplara ihtiyaç olabilir. O nedenle bu hesabı yaptım örnek olarak. Ee, yine bir başka hesap, işletme akımı bilinmiyor ise genelde öyledir. İşletme akımı bilinmez. Çok değişkendir. Ee, burada e, koruma cihazının nominal akımını alabiliriz. Yani şu iğneyi alarak hesapları yapabiliriz. Ee, çok sıkça rastlanan bir olaydır aslında pratikte bu. Çünkü işletme akımı değişkendir, bilinmiyor. Bir kablo, kablomuz var. Oraya tesis ettiğimiz iğneyi nominal akımdan yola çıkarak biz hesabı yapabiliriz pekala. Yani burada I B bölü I B bölü I N alabilirsiniz. Buraya buna göre de örneğin iki yüz elli amperlik bir sigortamız olsun, kesicimiz olsun. Burada e, e, çıkan sonuç e, reaksiyon, reaktansla birlikte e, bir virgül otuz yedi, yüzde bir virgül otuz yedi. Reaktans ihmal edilirse bir virgül elli dört. Yani dikkat ederseniz yapılan hesap Türkiye'de bu. Reaktanslar ihmal ediliyor Türkiye'de. Hiçbir zaman dikkate alınmıyor. Yani hesaplar böyle doğru değil. elli milimetre karenin üzerindeki tüm kesitler reaktansla dikkate alınmalı ve yapılmalı. Ohmik ve reaktans değerler. Gerçek değer bu, bu ise yanlıştır. Evet, konutlarda gerilim düşümü. Yani konutlarda gerilim düşümü yapılmaz. Dairelerde, oturma yerlerinde yapmaya gerek yoktur. Çünkü her şey açık ve ortada. Burada esas şey, mesela ben gene yaptım ama iki yüz otuz volt, işte on altı amperlik, iki buçukluk bir kablo, otuz beş metre bir priz olsun, bir cihaz olsun. Orada ortaya çıkan gerilim düşümü yüzde üç virgül kırk yedi. Konutlarda ana kablonun hesap için güç faktörü yaklaşık olarak sıfır nokta doksan sekiz alınır. Akım devrelerinde ise bir alınır. Prizlerde çekilen akım tam bilinmediği için aşırı akım koruma cihazının beyan akımı alınabilir. Yani şuradaki örneğin on altı amper alınabilir. Prizlerde çünkü e, çekilen akım değişkendir devamlı. Onun beyan akımını, e, nominal akımı almakta yarar var. on altı amperle yapmakta hesapta yarar var. Transformatörlerdeki gerilim düşümü hesaplayalım. Çünkü gerilim düşümü kaynaktan itibaren son devreye kadar hesaplanır. Örneğin şu formül çok basit bir formüldür. Transformatör için kullanılır. altı yüz otuz K V'lık bir trafomuz olsun. İşte U K'sı yüzde dört.
Çektiği akım dokuz yüz on amper, kosinüs fi yüzde sıfır nokta dokuz. Buradan çıkarak örneğin sıfır nokta dokuzda bir virgül yetmiş iki, yüzde yetmiş iki bir değer ortaya çıkıyor. Eğer bu sıfır virgül yedi olsaydı bu değer dört virgül üç olacaktı. Yani yüzde dört virgül üç gibi bir gerilim düşümü olacaktı. Bu da neyi etkiliyor? Direkt diğer gerilim düşümlerini etkiliyor. Ondan sonraki gerilim düşümlerini etkiliyor. Önemli olan trafonun çıkışlarında gerilim düşümünün düşük tutulması. Amacımız e, do, e, bağlantı noktasında dört yüz voltun, dört yüz volt ve iki yüz otuz voltun elde edilmesidir. Transformatörlerdeki gerilim düşümünü lütfen dikkate alalım. Elektrik şebekelerinde gerilim düşümü şöyle bir şebekemiz olsun. Transformatörden itibaren yüklerimiz var. En sonda yüz elli metre sonra yüz elli kilowattlık bir gücümüz var. Kosinüsü yüzde sekiz. Ne yapıyoruz? İlk önce işletme akımını hesaplıyoruz. Şu form, buradan gerilim düşümünü dikkat ederseniz iki yüz yetmiş amper, yüz yirmi milimetre kare O B P endüktif değerleri hesaplıyoruz. üç virgül kırk üç, yüzde üç virgül kırk üç gibi gerilim düşümü oluşuyor. Güç kaybı ise yüzde sıfır nokta dört. Daha önce gösterdiğim formülleri burada uyguladım ve şu noktada gerilim düşümü yüzde dört. Yani şu şey yüz elli kilovoltun yüzde dördü maalesef buraya kadar kayboluyor. Bu hesapları uygulayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Tamam, pratik hesaplardır. Evet, e, yanlış hesap, yanlış formüller. Türkiye'de kullanılan bu formüller yanlış. Çünkü burada dediğim gibi reaktif durum yok. Dikkat ederseniz tüm projelerde bu kullanılıyor. İşin ilginç tarafı güç ne ile verilmiş burada? Her yerde güç ne? Nereye giderseniz gidin, güç Türkiye'de ne ile gösteriliyor? Yani dünyanın hiçbir yerinde, Afrika'ya gitseniz dahi güç ne ile gösterilmez. Yani bunu da bilmemek artık gerçekten e, utanç verici bir durum. E, iki virgül otuz bir. Doğru hesap budur. Doğru hesap üç virgül seksen dört. Bu yapılan hesap yanlış. Yani bununla siz iş yapamazsınız. Esas şey bu. Sonuç, gerilim hesaplarında ortam sıcaklığı dikkate alınmalıdır. Kablonun R X değeri dikkate alınmalıdır. Gerilim dört yüz volt bölü iki yüz otuz volt olmalıdır. Yoksa bu hesaplarla bir yere varamazsınız. Yapılan hesaplar yanlıştır. Ee, evet. Son devrede bir başka hesap yapalım. Yine E, uzunluk hesabı. O formüllerden çıkarak e, uzunluk hesabı yapabiliriz. Otomatik açma için e, hesaplar yapılabilir. Örneğin burada iki yüz otuz volt bir sistemde on altı amper nominal akım alıyoruz. Yine kablonun kablonun e, ohmik ve endüktif değerlerini yazıyoruz. Bu durumda on dört metre gibi bir değer ortaya çıkıyor. Bir kutupluk e, akım devresinde üç fazla yirmi dokuz virgül yirmi bir metre olur. Yani şu hesap aslında bunun yapılması gerekiyor. Yani kaç metre daha e, iletkeni çekebiliriz, oraya ters edebiliriz. Bunun yapılması lazım genel olarak. Hesaplar, gerçek e, e, hesaplar bunlardır. Evet, daha başka bir hesap. Formüller var burada. Formülleri ben tekrar değerlerini toparladım. Bu formülleri e, kullanabilirsiniz. Yukarıdaki formüller elli milimetre karenin üzerindeki kesitler için, aşağıdakiler elli milimetre karenin altındaki kesitler için kosinüs fi bir alabilirsiniz. Genelde eğer bilinmiyorsa. E, genel dairelerde, konutlarda bir alınır veya sıfır virgül doksan sekiz. E, sanayide sıfır virgül sekiz alınabilir. Bu formüllerden tabii ki elli santigrat derecede hesaplıyoruz. Kesit hesabı, uzunluk hesabı, yüzdelik hesabı, efektif değeri ne hesaplayabilirsiniz. Evet. Konu bu kadar. Ee, teşekkür ederim. Ee, bir sonraki seminerde, derste görüşmek üzere.